Allah'a Sığınma Duası. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, hem alemi gayb hem de alemi şehadeti bilen, mülkün gerçek sahibi, bütün eksikliklerden münezzeh, halis kullarını selamete erdirip emniyete kavuşturan, gözetip koruyan, esirgeyen, bağışlayan Rabbimize hamdü sena, onun sevgili Habibi, varlık ağacının hem çekirdeği hem meyvesi, kainatın medarı iftiharı Hazreti Muhammed'e, onun değerler üstü ailesine ve eşi menendi olmayan arkadaşlarına selatü selam ediyor, bir kere daha avuçlarımızın içine gönlümüzü koyuyor ve yakarışa geçiyoruz. Bizi sıyanet buyur ey biricik koruyanımız. Dinimize ve dünyaya müteallik bütün işlerimizde, insi ve cinni şeytanların durmadan kötülüğü emredip duran nefsi emmarenin vereceği zararlardan, inanan kullarına karşı kalpleri kin ve nefret duygularıyla dopdolu düşmanların saldırgan davranışlarından bizi muhafaza et. Ey her zaman inayetiyle bizimle beraber olan Rabbimiz! Onların tuzaklarından, komplolarından bizi ve gönlünü senin dinine vermiş bütün inananları himaye eyle. Hile ve hudalarını başlarına çevir ve onları mağlup bir vaziyette gerisin geriye döndür. Bilerek yahut bilmeyerek işlediğimiz hata ve günahlardan dolayı bu hak ve hukuk tanımaz insanları başımıza musallat eyleme. Hedeflerini gerçekleştirmelerine müsaade etme ve bize ihsan, çeşmenin tatlı bir suyu olan gel ve endişe etme çünkü sen güven içinde olanlardansın hakikatini tattır. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aile efradına ve bütün ashab-ı güzinine salatü selam ederek bunları senden dileniyoruz. Dualarımızı kabul buyur Rabbimiz.